Sıradaki konuğum diş hekimi Muhammed Vahit Kathuda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyi sizi gördüğümüze.
Ben de burada olduğum için çok mutluyum.
Hocam şimdi biz size diş hekimliğinden biraz sorular sormak istiyoruz. Diş muayenesi neden önemlidir hocam? İzleyenlerimize anlatmak istediklerinizi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ee, şimdi şöyle, e, yani bence herkes e, diş doktora gittiği zaman bir ağrıyla gidiyor. Ve o ağrının yüzünden hemen dişe ya kanal tedavi yapalım ya da çekim yapalım. Ama aslında ufak çürükler hiçbir zaman e, şiddetli bir ağrı yapmadığı için kimse onu fark etmiyor. O yüzden altı ayda bir hastalarımız bize gelmelerini istiyoruz. E, ve bu şekilde hastaların e, çürükleri vesaire daha kolay bir şekilde tespit edebiliriz ve e, kanal ya da çekim yapmak yerine ufak bir dolguyla o problemi çözebiliriz.
Kesinlikle öyle. Aslında ağrıyana kadar değil mi? Düzenli periyodik bir muayene de kontrol de önemli.
Aynen öyle. Bir de ben böyle bir şey tavsiye ediyorum. Ee, aynı doktora gitmeleri daha iyi bir şey görüyorum. Çünkü e, o doktorun e, yani şöyle bir e, röntgen panoramik altı ayda bir çekildiği zaman o doktor bu hastanın eski durumları daha iyi ve hakim olduğu için ilerideki tedaviler daha kolay bir şekilde yapabilir.
Tabii ve sizi daha iyi tanıyan bir hekiminiz olduğu için kısa sürede tedaviniz de kolaylaşabilir. Hocam tedavi demişken diş kaybı yaşayan hastalar nasıl tedavi edilir?
Ee, şimdi diş kaybı yaşayan hastanın üç farklı tedavi yöntemle tedavi edebiliyoruz. Ee, sabit protezle yapılabilir, ee, dediğimiz köprü ya da kaplama ee, ve implant ile tedavi yapılabilir. Ee, şu anda çok kullanılmayan ama hareketli protezle tedavi edebiliriz. Benim tabii ki en çok beğendiğim tedavi türü e, implanttır. Ve onu, onunla ilgili biraz bahsedeceğiz.
Tabii hocam implant da günümüzde çok fazla kullanılan bir yöntem. Kişilerden de duyuyoruz. Ee, neredeyse her beş kişiden biri implant yaptırıyor. Bu tedavide süreç nasıl izlenir? İzleyenlerimize aktarabilir misiniz?
Ee, İmplant tedavi aslında implant ameliyatı çok kolay bir ameliyat. Yani herkes geliyor, çok korkuyor. Ama implant tedavi gerçekten diş çekiminden daha çok kolay bir tedavidir.
Hı hı.
Ee, her implant yani bir beş dakika içerisinde hal olabilir. Ee, tabii ki implant yapılırken ağrısızı, yani hastanın herhangi bir ağrısızı hissetmez. Çünkü implant yapacağımız, uygulayacağımız yere orada bir lokal anestezi uyguluyoruz. O yüzden herhangi bir ağrısızı olmuyor. Ee, implanttan sonra gerekli ilaçları verdiğimiz için e, hayat, hastanın hayatı çok rahat bir şekilde devam edebilir.
Tabii aslında ağrı eşiği de mesela bazı kişilerde çok e, düşük olabiliyor. Mesela ben de hemen canım acır. <laughs> Bazen iki tane iğne isteyebiliyorum hekimden. O yüzden ağrı eşiği de kişiden kişiye göre değişebilir. Belki ufak, belki acı olabilir ama hekimimiz daha iyi bilir.
Ee, şöyle, e, bizim farklı anestezi e, yöntemleri var.
E, kişiden kişiye değişiyor. Yani ufak bir çocuğa benim uygulayacağım anestezi, kocaman bir adama uygulayacağım anestezi aynı değil. O yüzden kişiye göre anestezi miktarı farklı oluyor. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle implant yapılırken herhangi bir ağrı hissetmemeli. Ufak bir ağrı falan olursa demek ki yüzde yüz uyuşmamış. O yüzden tekrar uyuşturabiliriz.
Aslında burada ağrı eşiği de yine önemli bir faktör. Hocam çok güzel anlattınız.
Hı hı.
İmplant kimlere yapılır?
Şimdi çenesi gelişmiş olan tüm hastalara implant yapılabilir. Sistemik rahatsızlığı olan hastalar gerekli tetkikler yapıldıktan sonra e, ve bir ilaç falan verilmesi gerekiyorsa onlar verdikten sonra implant da yapılabilir.
Yani implanttan aslında korkmayalım eğer ihtiyaç varsa. Mesela ben kaç bölümdür program yapıyoruz, hep hekimlerimizi ağırlıyoruz ama korktuğum için boşluklarıma implanta gidemiyorum. Ama e, o da neden? İğne korkusundan güvendiğimiz bir hekime mutlaka başvurmamız gerekiyor en kısa zamanda. İmplant tedavisinden sonra dişler ne zaman yapılmaya başlanır?
E, şimdi e, şöyle, e, normal implantta standart implant yapıldıktan sonra iki ile üç ay arası beklemek, e, beklemeyi öneriyoruz.
Hı hı.
E, bazı durumlarda kemik e, yeterli değilse kemikle beraber implant yapıyoruz. Bunu yaptığımız zaman hastalara altı ay beklemelerini öneriyoruz. Biraz önce şey dediniz, iğne korkusu vesaire.
Evet.
İğne yapılmadan önce bir topikal anestezi diye bir şey var, krem gibi. Onu da uyguladığımız zaman herhangi bir iğnenin ağrısı bile hissedemezsiniz.
Wow, bunu duyduğumuz çok güzel oldu. Yani iğne korkumuz varsa da aslında iğneden önce de hafif bir anestezi yapılabiliyor.
Aynen öyle, krem şeklinde, o yüzden onu hissetmeniz mümkün değil.
Bu bilgiyi öğrendiğimiz çok iyi oldu sevgili Vahit Hocam. Peki implant dişlerin bir süresi var mı? Kaç yıl kullanabiliriz?
Ee, Şimdi kitaplara göre implantın etrafındaki kemik ilk yılda bir milim kemik kaybı olabilir. O yüzden biz implant yaptığımız zaman onu düşünerek implantımızı yapıyoruz. Ondan sonra her on yılda sıfır nokta bir milimetre e, kemik kaybı oluyor. Yani bunu şöyle diyeyim, e, kısa özetlesem, implantı yaptığımız zaman o implantı ömür boyu kullanabilir.
Tabii. Ömür boyu.
Hasta tabii ki ağız hijyeni iyi baktığı zaman ve oradaki dişlere iyi fırçaladığı zaman, diş ipi kullandığı zaman bu implantı rahat bir şekilde ömür boyu kullanabilir.
Çok güzel. Aslında bakım bu noktada çok önemli. Ağız ve diş sağlığı.
Aynen öyle.
Hazır bu konuya da gelmişken hocam, e, ideal bir diş temizliği, ağız bakımı nasıl olmalı?
E, Günde iki defa diş fırçalaması gerekiyor. Sabah akşam iki dakika. Bunun için benim önerim yumuşak diş fırça. Çünkü maalesef orta ve sert fırça, fırça kullandığımız zaman dişlere bazı zarar veriyoruz. Diş etlerde çok kanattığımız zaman onlarda bir zarar vermiş oluyoruz. O yüzden yumuşak fırça günde iki defa fırçalasak çok iyi olur. Ee, şöyle soruyorlar, hangi macun kullanayım? Aslında tüm diş macunlar iyi. Yani herhangi bir problem yaşamazsınız.
Önemli olan yumuşak diş fırça ve diş ipi günde iki defa kullanılabiliyorsa harika olur ve bu kadar.
Bu da yine hem diş sağlığımız için hem de yaptırdığımız uygulamaların uzun süre kullanılabilmesi için önemli. Bir de tabii ki gülüş tasarımı var hocam. Hollywood Smile diye denilen veya gülüş tasarımı denilen uygulamalar. Bunlar nelerdir? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi gülüşleri, gülüşlerinden rahatsız, rahatsız olan hastalara uyguladığımız bir tedavi türüdür bu.
Evet.
Bu tedavide yani hastaların dişin renginden, şeklinden rahatsız oldukları için biz onlara zirkonyum, lamine ya da E max uygulayabiliriz.
Hı hı.
Bunlara tabii ki dişin formu ve dişin rengi bu şekilde değiştirebiliyoruz. Şimdi son zamanlarda biz Hollywood, Hollywood Smile kelimesini de aslında filmlerden aldığımız bir şey. Çünkü kameranın arkasına çıkan çoğu kişinin dişleri böyle bembeyaz olmaları, çok simetrik olmaları istiyor. Ve artık çoğu insan bu şekilde böyle bir diş istedikleri için gülüş tasarımı ve Hollywood Smile yapıyoruz.
Burada peki dişin rengine nasıl karar veriliyor?
Biz hastalarla beraber oturup e, tabii renk skalası var, ondan bembeyaz dişler var ve belli rakamlar var. Benim önerim tabii ki doğal bir dişe gitmek. Yani her zaman e, bembeyaz dişi çok önermiyorum ama yine de şu anda Instagram'da vesaire çoğu kişinin dişleri çok bembeyaz olduğu için hastalarımızın çoğu bembeyaz diş seçiyor. E, bu konuda ben hastaya tabii ki e, yönlendirmeye çalışıyorum doğal bir diş rengi seçin ama bu e, diş rengin kararı en son hastanın kararıdır. E, hasta onu karar veriyor.
Hı hı. Peki hocam, biz yaptırdık kaplamalarımızı. Zaman içerisinde e, çay kahve tüketimine bağlı olarak veya e, tükettiğimiz yiyeceklerin rengine bağlı olarak burada renk değişiklikleri yaşanabilir mi?
E, kaplamanın rengi hiç değişmez. E, tabii ki dediğim gibi ağız hijyene iyi bakıldığı zaman yani kaplamanın iç rengi değişmez ama kaplamanın dışında tabii ki yapışkan herhangi bir yemek yediğimiz zaman bu renk e, iyi fırçalamadığınız zaman kaplama biraz etkileyebilir. E, rengi kesinlikle ve kesinlikle değişmez. Sadece iyi e, ağız hijyeni olması gerekiyor.
Çok güzel hocam. Kaplamalar e, mevcuttaki dişe zarar verir mi? Hani dişin üzerine yaptığımız bir uygulama ya.
Hı hı.
Normal var olan dişe zarar verme ihtimali var mı?
Biz kaplama yapabilmemiz için dişten belli bir miktar küçültmek durumundayız. O yüzden ama kaplama doğru bir şekilde yapıldığında ve doğru bir malzemeden yapıldığı zaman ve doğru bir şekilde yapıştırıldığı zaman o kaplamalar kalkan görevi yaparak dişe kurmak amaçlı yaptığımız bir uygulama aslında. O yüzden dişe kaplamadan herhangi bir zarar görmez. Şimdi kaplama yapıldıktan sonra biz o kaplamayı diş etinin altında biraz girmesini istiyoruz.
Hı hı.
Hastanın dişlerine iyi bakmadığı zaman orada biraz diş çekilme vesaire olabilir.
Böyle şeyler olduğu zaman hasta altı ayda bir e, muayene için gittiği zaman biz bunu fark ediyoruz ve hastaya diyoruz ki bakın o yaptığımız kaplama bu tarafta biraz açılma var. O yüzden bu kaplamayı değiştirelim ya da oradaki diş eti bir tedavi yapalım. E, bu şekilde devam ettiğimiz zaman diş herhangi bir zarar görmez.
Bir de şöyle bir sorumuz var. Kaplama yaparken dişin sinirinin alınması şart mı? Diş sinirleri alınıyor mu kaplama yapılırken?
Evet, şimdi kesinlikle şart değil. Ee, çoğu hasta aslında kaplama yapacağım zaman hemen şunu diyorlar. Ya hocam bir de dişin sinirinin al- alınması gerekiyor. Aslında e, kaplama yaptığımız zaman biz e, dişin üzerindeki mine tabakasını alıyoruz ve onun e, yani benim söylemek istediğim şeyle yapay bir zirkon, yapay bir e, mine uyguluyoruz dişin üzerinden.
Hı hı.
E, çoğu vakalarda e, sinir almamıza hiç gerek yok. Çünkü sinir aslında bizim için nimettir. Yani orada herhangi bir problem olduğu zaman e, hasta biraz ağrı hissetmeye başlar ve direkt doktora gider ve orada tedavimizi yaparız. Bazı zamanlarda dişin konumu çok böyle farklı bir yerde olduğu zaman ve bu dişin konumu değiştirmek zorunda kaldığımız zaman orada işte kanal tedavi yapmak zorunda kalıyoruz. Ama şart değil.
Aynı zamanda şart da değil. Yani hani e, bu kaplamanın malzemesi peki hocam ne gibi değişiklikler gösterir? Tek bir malzeme mi var yoksa birkaç farklı seçenek var mı?
Ee, tabii kaplamada farklı malzemeler var. Şimdi son zamanlarda en çok kullanılan e, zirkonyum kaplama.
Hı hı.
Ee, bir de E-max kaplama var. Onların arasında birazcık sadece estetik anlamıyla bir farkı var. Eski e, zamanlarda kullandığımız metal porselen kaplamaları var. Ve e, dişin sadece ön kısmında bir e, uygulama yapmak istediğimiz zaman e, laminate veneer de kullanabiliyoruz.
Anladım. Sizin peki en çok hastalarınıza önerdiğiniz kaplama şekli hangisi?
Şimdi aslında burada hastadan hastaya değişiyor. Şu son zamanlarda artık metal porselen kullanmıyoruz. Çünkü çıkan zirkonyum kaplama hem çok kuvvetli hem de çok e, estetik bir kaplama oluyor. E, o yüzden dediğim gibi vakadan vakaya, hastadan hastaya değişiyor. E, ama en çok şu anda e, kaplama yapacağımız zaman zirkonyum kullanıyoruz. Sadece lamine yapacağımız zaman, yani dişin ön e, kısmında bir uygulama yapacağımız zaman E-max e, veneer yapıyoruz.
Hocam çok güzel anlattınız. Şimdi nelerden bahsettik? Diş muayenesinden, diş kaybı tedavisinden, Hollywood Smile veya gülüş tasarımından, aynı zamanda da yapılan kaplamalardan bahsettik. Ben de size kısa bir reklam arasına gitmeden önce diş kaplamalarının ömrü ne kadardır diye soracağım. Ufak bir reklam arasından sonra Elif Melek'le Şeffaf Sohbet, diş hekimi Muhammed Vahit Kathüda ile devam ediyor. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet kısa bir aranın ardından sizlerle olmaya devam ediyor. Yanımda diş hekimi Muhammed Vahit Kathüda bizlerle. Reklamlara gitmeden önce demiştik ki diş kaplamalarının ömrü ne kadardır, ne kadar süre kullanılabilir sevgili Vahit Hoca?
Şimdi benim kliniğimde şu soruyu çok duydum. Diş kaplamaların ömrü nedir? Ee, ya da böyle bir hasta şey der. Aa, benim dişimi kaplama yapacaksınız, içten çürüyecek, ee, işte bu dişimi kaybedeceğim. Öyle bir şey kesinlikle olmaz.
Hı hı.
Ee, kaplamalar Uzun süre kalabilir. on on beş yıl arasında ağızda kalabilir rahatla. Ama buraya en önemli konuya dönüyoruz. altı ayda bir muayene olduğu zaman hasta, hastanın oradaki diş etin konumu çok iyi görmemiz gerekiyor. Herhangi bir açılma, herhangi bir çekilme var mı yok mu onu bakmamız gerekiyor. Çünkü içten çürüdü gibi bir, diye bir şey yok. Aslında diş kaplama ve diş eti arasındaki mesafe büyüdüğü zaman, yani hasta ağız bakımı çok iyi yapmadığı zaman orada işte yemek kalabilir, bakteri girebilir ve o şekilde çürük olur. O yüzden kaplama aslında uzun süre kullanılabilir. Yani on on beş yıl ve bazı hastalarda gördüğüm yirmi yıllık kaplamaları var ve dişte herhangi bir zararı yok. Ama tekrar dediğim gibi en önemli konu diş bakımı, ağız bakımı çok önemli bir şey.
Eğer bakarsanız uzun süre kullanabilirsiniz. Herhangi bir problem de yaşamazsınız.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz sevgili Vahit Hocam. İyi ki geldiniz. Harika bilgiler verdiniz.
Teşekkür ederim size de.
Sizleri en kısa zamanda yeniden ağırlamak isteriz.
Teşekkür ederim.
Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'in bugünkü bölümünden bu kadar. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.